Evet Ferda, geçtiğimiz salı günü Binboğa Yem Fabrikası'nda başlayan grev halen devam ediyor. Şimdi yanımızda üç önemli isim var. Bu Binboğa Yem Fabrikası'ndaki grevin ana nedenini nasıl çözüme kavuşturulacağını konuşacağız. Hem sendikayla hem Hayvancılar Birliği'yle hem de Çiftçiler Birliği'yle. İlk önce sözü Hayvancılar Birliği Genel Sekreteri Adil on altıya bırakalım. Evet efendim, geçtiğimiz salı günü başlayan bir grev var. Önce bu grevin gerekçesi ne?
Tabii ilk önce bu grevi halkımıza yanlış nüksettiler. İlk önce bu arkadaşların, çalışanların ve sendikanın haklı bir e, eylem kararı almıştır. Biz buraya onlara destek vermeye geldik. Yıllardır yapılan aynı yanlışlıklardır. Daha önce Levazım'da da yapıldı bu yanlışlıklar. Bir sürü istihdamlar yapıldı. Şu an Levazım'ın yönetim kurulunda olmama rağmen durumu belli. Buraya bir sürü istihdam yapılıp burayı batırma gayesindedirler. Siyasi bir e, çirkefliğin içindeyik yani. Bugün yani biz yıllar önce, ben e, yaklaşık kırk yıldır hayvancılık yaparım. Biz buraya geldiğimizde kırk yıl önce bizi anamız babamız ayrı ayrı gelir buradan yem alırdık. Bugün Allah'a şükür bu Binboğa devletin, e, memleketin yüzde elli yüzde altmış yem ihtiyacını karşılamaktadır. Ve bu insanlar, bu işçiler, bu yöneticiler burada ekmek yemektedir. Bir haftadan beridir benim üretici mağdur durumdadır. Yani iki kelimedir, yapılacak olan istihdamlar yapılmayacak bir müddet. Görelim önümüzü. Nedir yani bu yığılma, yığılma, yığılma? Ya kardeşim çekmez, burayı da batıracaklar. Bu insanların haklı bir savaşı var burada bugün. Biz de destek olmaya geldik. Aslında bizim bugünkü maksadımız başkaydı. Kelle başkanla biz burayı açıp buraya el koymaya geldik. Bizim gayemiz buydu. Burası gerçek sahiplerine verilmek zorundadır. Yönetimine de gerçek sahiplerinin girmek zorundadır. Burayı siyasiler idare ettik sürece buralar batmaya mahkumdur. Ve biz bugün sendika başkanıyla da görüştük. Bir toplantıları vardır. Biz yarından itibaren benim üreticim mağdurdur. Süt parasını bankaya bağladı. Yemini sadece buradan alabilir. Bir haftadır insanlar yem alamaz, hayvanları aç. Bu insanlar mağdur işçiler. Yani yarından itibaren başkanla istişare edip biz bugün bir çözüm bulunmazsa sendika başkanıyla da diyalog kurup biz yarın burayı açacağız. Başka çaremiz kalmamıştır. Burası siyasilerin e, siyasi rant sağlayacağı yer değil artık. Burası siyasetten çıkacak, üreticinin ve yönetiminde bazı kesimlerden alacağımız bilir kişilerin oluşacağı bir yönetimle hareket etmesi lazımdır. Teşekkürler.
Peki başkan, e, İfade ettiniz, yarın dediniz e, bir çözüm gelmezse yönetime el koyacağız dediniz.
Bugün bir görüşme var. Sendika başkanımızı çağırdılar, görüşme yapsın. Bugün görüşmeden bir netice alınmazsa ve aldıkları bu yirmi iki kişilik, otuz kişilik istihdam kararını geri çekmezlerse yarın biz Çiftçiler Birliği'yle de oturup başkanla görüşüp biz yarın buranın yönetimine el koymayı düşünüyoruz. Ve hayvancı çiftçi birlikte gelecek buraya. Traktörler, kamyonlar, hayvancılar, mağdur hayvancılar. Bir haftadır insanlar yem alamaz ya. İnek demez ya bana yem ver. O yemi her gün dökeceğim bu hayvana. Süt paramı alın. Bankaya bağladın beni, kaçamam. Bir sürü mağdur insan var. Telefonlar durmaz. İçeride telefonlar kilitlendi. Bu kadar insan mağdur evine ekmek getiremiyor. Yani böyle bir yüzsüzlük, böyle bir terbiyesizlik de olmaz. Evet. Sanki Pentagon'u yönetirlermiş gibi oturdu, yirmi kişi başlıyor, otuz kişi başlıyor. Ne ya bu Karabüllüğün kahve değil ya burası. Burası bir iş yeridir ya. Yani yarından sonra ben gerçekten ciddiyim. Ben yarından sonra buraya el konulup, yönetimine de el konulup, kim gelecekse gelsin, gelsin bizi neyle yargılayacaksa yargılasın. Artık bir yerde üreticinin bunlara dur demesi gerekir.
Peki başkanım, sağ olun. Evet e, Sayın Başkanım. Adil Bey'in açıklamasını zaten siz de biraz evvel yukarıda toplantıdaydınız.
Evet.
E, toplantıda muhtemelen bunlar konuşuldu. Çiftçiler Birliği'nin yol haritası ne olacak?
Tabii ki öncelikle ben şahsım, yönetim kurulum ve büyük bir camiam adına ben e, Sayın Mehmet Ali Bey'in başlatmış olduğu bu grevi canı gönülden selamlıyoruz. Ve bu eylemin başarıya ulaşacağından da kuşkumuz yok, eminiz. Tabii ki e, buraya bu süreci getirenler e, iki şeyi gözden kaçırıyor. Birincisi tarımın bütünlüğünü ve ertelenemez olduğunu gözden kaçırıyor. İkincisi de kooperatifin Kıbrıs Türk halkının bir omurgası olduğunu gözden kaçırıyor. Bilmeleri gereken tek şey artık kooperatifin daha fazla küçülme lüksünün olmadığıdır. Yani bugüne kadar yetmiş dörtten sonra kooperatifin yapmış olduğu işler ortada ama siyasetin bu kurumlara el koyduktan sonra küçüle küçüle geldiği nokta da ortadadır. Biz Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği olarak ve Hayvancılar Birliği olarak, üretici kesim olarak biz artık kooperatifin daha fazla küçülmesine müsaade etmeyeceğiz. Kooperatif bundan sonra ya şahlanacaktır, büyüyerek toplumda eskisi gibi her evde bir şefkat olarak, sevgi olarak hayatına devam edecektir. Ya da biz bugün e, Adil Bey'le buraya gelirken bu fabrikayı arkadaşlarımızın sağduyusuna güvenerek şarteli kaldırıp bu fabrikayı işletmeye başlattı. Talebimiz oydu. Eğer bunu daha büyük bir şekilde zora götüreceklerse ki bugün bizim buraya gelmemizden sonra e, Mehmet Ali Bey'le bir telefon gelmiş. E, saat dörtte görüşeceklerini ifade ettiler. Şunu da buradan ifade etmek isterim ki gerek sivil toplum kuruluşları, gerek biz üretici kesimin paydaşları, gerekse sendikacı arkadaşlarımız, kimsesi bu arkadaşların görüşürken saygı seviyesini bozmamalı.
Eğer bozacaklarsa bilecekler ki bir sendika başkanı nasıl konuşuyorsa bir yönetici, bundan sonra buradaki çalışanlar da o yöneticiye o ağızla cevap vereceklerdir. Önce biz, biz kırsalda şunu biliriz. Söz ağızdan çıkana kadar esiri biziz. Söz ağızdan çıktıktan sonra söz bizim esirimizdir. Bugün de bu, bu son gündür. Mehmet Ali Bey'e e, bugün yaptığımız görüşme saat dörtte bir görüşmesi olacak. Yarın biz buraya daha büyük bir kitleyle gelebiliriz. Burası bizim malımızdır. Evet, burada şu an için bir kayyum vardır. Ama şu bilinmelidir ki bizim kendi malımızdır. Öz varlığımızdır. Bu öz varlığa da kırsal istediği an gelip el koyabilir. Bugün de korkmadan, çekinmeden Mehmet Ali Bey'in yanındayız, çalışanların yanındayız ve bugün bu iş çözülmezse yarına telafisi yoktur. Bunu beklemeyeceğimizi buradan ifade etmek isterim. Nasıl ki bizim üretimin ertelenmesi yoktur. Nasıl ki benim üreticim şu an mandırasında ben hayvanıma ne yedireceğim düşünüyor. Bundan sonraki süreçte de bugün toplantı yapan makamlar yarını nasıl göreceğizi düşünmeleri gerekir. Salıdan beri yedi gündür. Acaba tarımı yönetenler, ülkeyi yönetenler benim hayvancım hayvana ne yedir diyor düşündü mü? Yoksa bunun içerisinde farklı bir düşünce mi var? Acaba buradan kaçıracak hayvancıyı farklı bir yerlere müşteri potansiyeli artırma mı düşüncesi mi var? O yüzden bugün biz en azından Adil Bey'le yaptığımız görüşmede bizim için son gündür. Bundan sonraki süreçte gerek buradaki personel bizimle olur, gerekse e, farklı şekilde de olabilir. Ama biz yarın hayvancımızın ne yedireceğim kaygısını yarın muhakkak orta yerden kaldıracağız.
Peki başkan, ciddi bir mağduriyet var. Ee, Adil Başkan da aynı şeyi söyledi. Özellikle e, hayvancıların yem konusunda yaşadıkları sıkıntı üretim anlamında da e, beraberinde böyle devam ettiği takdirde bir sıkıntıyı da getirecek.
Evet.
E, bunun için de bir önlem alınması gerekiyor mu?
Zaten e, Binboğa'nın biz sektör açısından istikrarı çok önemlidir. Eğer Binboğa'da huzur yoksa, eğer Binboğa'da ist-, e, istikrar yoksa bu yem rakamlarında da istikrarı orta yerden kaldırıyor. Ve görüyoruz ki bu yedi gün içerisinde bazıları yem fiyatlarının zaten bir artış yapmıştır. Nereden kaynaklanıyor? Buradaki istikrarsızlıktan kaynaklanıyor. Buradaki istikrarsızlığı buradaki personel yaratmadı. Buradaki istikrarsızlığı buranın düzenini bozmak adına e, istihdam yapanlar bozmuştur. Biz de bunu ne e, üreticimiz adına kabul edebiliriz, ne de buradaki çalışanlar adına kabul edebiliriz. Çünkü sonuç itibariyle buradaki personel tamamı kırsaldan gelen bizim vatandaşlarımızdır. Buradaki bir emekçidir. Emeğinin alın teriyle, kazandığıyla geçinmeye çalışıyor. yedi gün boyunca böyle bir eylem aslında ben görmedim.
yedi gündür burasının görmezden gelinmesi, sesini, seslerin duyulmaması bu kabul edilebilir bir e, nokta değil. Bu sektör büyük bir camiadır ve buradaki yapılan üretim büyük bir üretimdir. Ve büyük bir üretimi biz yedi gündür durdurduk. Bunun az önce de ifade ettim, yarını olmayacaktır. Ee, Sayın Mehmet Ali Bey de burada.
Mehmet Ali Bey'den de evet, çok kısa alalım.
Ona da az önce ifade ettim.
Çok kısa hemen sizden de alalım.
Şimdi bugün dört gündür burada grevdeyiz. Bugün itibaren yanımızda, her zaman yanımızda olan ve bugün bizzat yanımızda olan Çiftçiler Birliği Başkanı Sayın Hüseyin Çavuş Kelle'ye ve yine yanımda olan, her zaman yanımızda olan ve bizim paydaşımız olan Hayvancılar Birliği Genel Sekreteri Adil, Adil Onat'a çok teşekkür ederim. Bizim hedefimiz var olma kavgasıdır. Bizim hedefimiz, biz kooperatifçiyiz. Biz burada siyaset yapmıyoruz. Biz kooperatifin üretmesini, hayvancıya, çiftçiye hizmet vermesini isteriz. Ve bu hedefle yıllardır buralarda çalışıyoruz ve bu çalışanların örgütlü sendikasının başında da ben varım. Dolayısıyla ben ve çalışanlar ayrı değildir. Bizim hedefimiz hayvancıya, çiftçiye, köylüye hizmet vermektir. Dolayısıyla bu grevimizde bu kadar süredir bize duyarsız kalan ve dört gündür bizi hafta sonuyla beraber Sayın Başkan'ın dediği gibi yedi gündür hayvancının e, hayvancıya yeminimizi gönderemediğimizin suçlusu biz değilik. Gönderememenin suçlusu biz değiliz. Bunun suçlusu bugüne kadar bizi duyarsız, bize karşı duyarsız olan ve bizi dinlemeyen şahıslardır. Şu an itibaren ben buraya yolda gelirken beni telefonla Başbakanlıktan aradılar ve saat dörtte beni toplantıya çağırdılar ve ilk defa kale alındık. İlk defa kale alındık. Bu yedi günden sonra bu kale alınmak aslında çok üzücüdür.
Evet.
Yani çünkü burası, biz memur değiliz. Biz burada hayvancının hayvanına yem üreten bir kurumuz.
Evet.
Ve hayvancının hayvanı yem bekler. Kendi yemini kendi bulamaz, kendi araştıramaz.
Evet.
Biz o dolayısıyla yine buradan teşekkür ederim bize katkı veren arkadaşlarıma ve biz birlik beraberlik içinde bu mücadeleden alnımızın akıyla çıkacağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Evet Ferda, Binboğa Yem Fabrikası'ndan e, yapmış olduğumuz canlı yayını sonlandırıyoruz. Şimdi sözü merkeze sana bırakacağım. Orada konuğum Uluslar Birlik Partisi Genel Sekreteri Oğuzhan Hasiboğlu. E, onunla da herhalde muhtemelen bu konuştuklarımızı mutlaka konuşacaksındır diye düşünüyorum. Buradaki yayınımızı sonlandırıyoruz. Söz sende Ferda.